Zor bir mücadele oldu. Kıran kırana geçti. İkinci yarıda maçı kazandınız diyebiliriz. Neden bu maç böyle oldu? Şampiyon olarak neler söyleyeceksiniz?
Ya biz tabii 2-3 aydan beri top oynamıyoruz da tabii ilk maçımız da rakibin işte 25. 30. maçı artık kaçıncı maçı. Rakip birazcık sert. Bizim çocuklar tabii kendi kollayarak oynuyorlar. %50 oynadılar. O 50 zaten yetti. Hepsi oynadıkları takımda iyi yerlerde önemli oyuncular. Onun için kendilerini kollayarak oynuyorlar. Bizim bir iddiamız yok. Hani bize rica ediyorum bundan sonra gelecek rakiplerden bu şekilde gelmelerine hiç gerek yok. Bizi her takım yenebilir. Hani bizim öyle bir iddiamız yok. Ama çocukların ayaklarına bacaklarına yazık. Öyle vurmamak, yani böyle top oynamaya gelmek lazım. Biz top oynamaya geldik. Maçı kazandık. Sabaha kadar oynasak da zaten galip gelirdik. Çok fazla playoff'a kalmayı düşünmüyoruz. Önümüzde 5-10 maç hazırlık maçı yapıp ondan sonra bütün planlarımız bizim İstanbul finali ve Antalya'ya göre, ona göre kadro kuruyoruz. İnanılmaz transferlerimiz var. Yani profesyonel ligde bile isim getirecek transferlerimiz var. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Finalde bizi beklesinler.
Teşekkürler. Başarınızın devamı dilerim. İyi akşamlar.